Hepinize selam, ben Ferited. Roblox kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Tabii ki de şaka yaptım. Roblox oynuyoruz. Bugün Roblox'ta arkadaşlar her saniye kulemiz gelişiyor oynuyoruz ve yanımda boş adam Tarık var. Merhaba, ben varım. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün Tarık'la beraber Minecraft kulemizi geliştiriyoruz. Tıkladıkça arkadaşlar Minecraft kulemiz gelişiyor ve daha da büyüyor arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi tıkladıkça arkadaşlar gelişiyorsunuz. Bakın tıkladıkça kulemiz daha da büyüyor. Şu anda 9 katlı kule yaptık abi. Of, şu anda daha da büyüdü. Baksanıza abi, 10. kata çıktık ya. Baksana ben de geliştim. Evet arkadaşlar, baksanıza ne kadar hızlı blok kazanıyoruz abi. Of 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 of. Abi direkt 20. kata çıktık ve şimdi arkadaşlar 21. kata çıkıyoruz. Of of of, bayağı geliştik arkadaşlar. Hatta bakın gelin 384 blok alacağım arkadaşlar buradan. Tam 25 Robux'a 384 blok alıyorum abi. Bakalım kaç kata çıkacağız abi. Hadi bakalım, aldık. Oy oy, 22. kata çıktık arkadaşlar. Bayağı bir bloğumuz oldu. Çok da fark ettirmedi. Evet arkadaşlar, aşırı fark ettirmedi. Oo Tarık, sen taştan yapıyorsun. Evet evet, geliştirebiliyorsun. Ciddi misin ya? Hadi bakalım geliştirelim arkadaşlar. Nasıl gelişiyormuş? Taş kule diyor. 500 blok vererek arkadaşlar. Aa, ilk önce tahtayı almamız lazımmış. Tamam, tahtayı aldım arkadaşlar. Evet böyle oldu. Şimdi taş kule olarak genişleteceğim. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Genişlettim. Uy, baksanız arkadaşlar taştan oldu. Evet, kulemiz daha da gelişti. Evet arkadaşlar, şöyle basılı tuttuğumuzda bakın. Tak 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 blok kazanıyoruz arkadaşlar. Saniyede bir blok kazanıyoruz. Gerçekten de muhteşem. Dur bakalım. Diğerlerinin kulesine bakalım. Uy, diğer adamların kulelerine bakın arkadaşlar. Bir tane abi var burada. Mordan bir kulesi var ve çok büyük. Şuna bakın. Gelin bir tırmanalım arkadaşlar. Hey dostum, kulene geliyorum dostum. Oy, baksanız arkadaşlar. Merdivenden tırmanıyorum ve ne kadar hızlı tırmanıyorum. Oy, uzaya çıktım. Baksanız arkadaşlar, adamın kulesi ayda ya. Adam ne kadar uzun yaptıysa arkadaşlar, şuna bakın. Obsidyenden kule yapmış resmen. Tırman tırman bitmiyor arkadaşlar. Biz bunu hayatta tırmanamayız. En iyisi ben aşağı atlayayım. Celalimo! Arkadaşlar adamın kulesi çok büyük. Tamam. Allah arkadaşlar. <laughs> Öldüm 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 arkadaşlar. Parçalara ayrıldım. Neyse. Bu arada burada yumurtalar var. 500 bin bloğa mesela bunu açıyorsunuz. 100 bin bloğa bunu açıyorsunuz abi. Böyle bloklu yumurtalar var. Blok kastıkça arkadaşlar bu yumurtaları da açabileceğiz. Evet evet, benim kulem baksana ne kadar büyük oldu. Uy Tarık, sen ne yaptın oğlum? Evet oğlum, ben bayağı bir blok kastım ve kulemi çok büyüttüm. Evet arkadaşlar, şimdi ben de büyütüyorum kulemi. 11. kattayız. 12. kata çıkıyoruz şimdi abi. Böyle her saniye kat kazanıyoruz resmen arkadaşlar. Bayağı büyüdük. Tarık sen ne yapıyorsun orada? Oğlum bu ne kadar, kaç katlı bina bu? Bilmiyorum Tarık, adam gerçekten helal olsun. Kocaman katlı bina dikti ve saniyeler içerisinde dikiyor, dikkat ettiysen arkadaşlar. Helal olsun valla. Neyse bakalım burada ne var? 2x hızlı diyor. 2x hızlı. Oo, 800 Robux istiyor. Bizde o kadar yok arkadaşlar. 2x blokta da 349 Robux istiyor. Benim o kadar Robux'um yok ki, ben harcayamam o kadar Robux. <laughs> Hadi Tarık, hadi hadi kuleni geliştir oğlum. Kulen durdu senin. Niye böyle durdu kulen? Aa evet, kulem durdu. Dur genişledim. Bakın arkadaşlar Kalin kulesi. Oo, ne yaptın Tarık? Kulemi Genişlettim. Aa, böyle kuleni geliştirebiliyor musun? Dur bakalım, ben de geliştireceğim. Aa, kum kulesi yapmış Tarık. Ben de yaptım arkadaşlar. Tamamdır. Ben de kum kulesi yaptım. Kum kulesi herhalde daha da güçlü ve daha da iyi değil mi? Öyle değil mi? Evet, kum kulesi daha iyi. Vay be arkadaşlar be, bakın şu anda kulemiz kumdan oluyor. Minecraft'ta kumdan kule yapıyoruz. Bakalım bir sonraki ne acaba? Bir sonrakine bakalım. Ha, demir kule diyor. Demir kule için de arkadaşlar 2500 bloğa ihtiyacımız var. Evet, 2500 blok sonra demir kulemiz oluyor. Evet Tarık, ne oldu? Bak bunu açabiliyorsun. Aa, 500 blok açabiliyor muyuz bunu? Evet, aç bakalım. Açıyorum arkadaşlar, hadi bakalım. Yumurta açıyoruz arkadaşlar 500 bloğa. Oo, sıradan örümcek çıktı ya. Neden arkadaşlar iyi bir şey çıktı çıkmadı anlamadım. Dur bakalım, burada 3500 bloğa da bunu açabiliyormuşuz arkadaşlar. Tamam. O zaman ben biraz daha blok kasayım Tarık. Biraz daha blok kastıktan sonra abi onları açayım, tamam mı? Öyle yap aynen. Kesinlikle yumurta aç. Çünkü hayvanlar sana yardımcı oluyor. Bak benim hayvanım var. Aa, Tarık'a da örümcek çıkmış. Hemen arkadaşlar hayvanımızı takalım. Bu arada hayvan taktığınız zaman abi blok alma hızınız artıyor. Evet, blok alma hızı daha da artıyor. Ona harbiden daha da arttı arkadaşlar. Bu hayvanlar bayağı yararlı. Evet kanka. Tamam Tarık, tamam, bunu öğrendiğim iyi oldu abi. O zaman blok kasacağım şimdi ve kastığım bloklarla yumurta açıp arkadaşlar yumurtanın içine hayvan çıkarttım. Daha da fazla blok almayı sağlayacağım arkadaşlar. Uf arkadaşlar şuna bakın. 2 dakikada var ya 10 katlı kule inşa ettik abi. Hatta daha da inşa etmeye devam ediyoruz Ferited ailesi. Gerçekten de mükemmel. Dur bakalım otomatik şey ne kadar? Of arkadaşlar otomatik tıklama 400 Robux'muş gerçekten arkadaşlar ama neyse zaten biz hallediyoruz arkadaşlar. Bakın hızlı hızlı blok kazanıyoruz. Dur bakalım 500 bloğum oldu benim. Ben bir tane daha yumurta açacağım Tarık. İstersen 3500 bloğu bekle. 3500 bloğu mu bekleyeyim? Ya da aynen doğru söylüyorsun Tarık. 3500 bloğu bekleyip belki de daha da fazlasını açabilirim. Doğru söylüyorsun arkadaşlar. Evet, 3500 bloğu bekleyeceğim arkadaşlar. Bu kuleyi bayağı büyüteceğim. Sonra 3500 blokluk yumurta açacağım. Umarım arkadaşlar 3500 blokluk yumurtadan çok güzel bir pet gelir. Böyle güzel bir hayvan gelir. Bakalım neler varmış. Uy, nadir gelir arkadaşlar inşallah. İnşallah efsanevi gelir arkadaşlar. Hadi bakalım 3500 bloğumuzu kasalım abi. Ondan sonra yumurtamızı açalım. Tarık bir şey diyeceğim. Biz niye kulemizi kumdan yaptık ve daha da fazla para verdik? Çünkü kumdan kule daha da güçlü. Tarık sen hayatında Minecraft oynadın mı? Oynadım. Tarık kumdan kule nasıl güçlü olabilir? Bizim az önce kulemiz tahta ve odundan değil miydi? Evet, tahta ve odundandı. Tamam Tarık, tahta ve odun kule daha güçlü. He, aynen doğru söylüyorsun aslında. Yani kum kule daha da güçsüz olmalı. Evet arkadaşlar ne kadar saçma ya. <laughs> Kumdan kuleye para verdik ama kumdan kule daha da güçsüz. Evet bu arada 3500 bloğa çok az kaldı arkadaşlar. Bakın kulemize. Oo, bakın arkadaşlar kocaman oldu. Tarık senin kulen benimkini geçemedi. Geçeceğim ama bak ben sana daha fazla hızlı yapıyorum. Oh arkadaşlar Tarık'ın bir tane daha hayvanı var. Nasıl aldın Tarık o hayvanı? Hediye açtım. Sağdaki hediyeyi açarak alabilirsin. Ha hediye mi? Ha hediye hazır tamam. <gasps> Arkadaşlar hediye açınca hediye verdi. Dur bakalım bana da bir tane hayvan verdi. Ne vermiş? Uy, örümcek verdi arkadaşlar ve of saniyelik bloğumuz daha da arttı arkadaşlar. <gasps> Saniyede bir sürü blok geliyor. Bu ne abi? Evet kanka aşırı hızlandı. Evet arkadaşlar bayağı hızlandı. Neyse tamam. Şimdi 3500 bloğum oldu abi. Gidip yumurta açacağım arkadaşlar. Taş yumurtasını açıyorum. Bakalım arkadaşlar ne çıkacak? Oo, oho, nadir çıktı.
Yani fena değil arkadaşlar. Efsanevi çıksa daha iyi olurdu ama nadir değil. <gasps> 2x arkadaşlar. Bu bize 2x blok veriyor Ferited ailesi. Vallahi nadirimizi taktık. Tarık sana ne çıktı? Bana da aynısından çıktı. İyi tamam Tarık. Oy oy oy. Arkadaşlar baksanıza ne kadar hızlı yapıyoruz. Arkadaşlar ooo abi bayağı hızlı yapıyoruz. Evet benimki de çok hızlandı. Evet arkadaşlar şu an var ya tak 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 direkt arkadaşlar kat geçiyoruz. Şu anda gerçekten çok hızlandı kulemiz. Tarık acaba kulemizi geliştirsek mi? 2500'e geliştirebiliyoruz. Demir yapıyoruz. Bence demir yapalım Tarık. Çünkü demir kule kum kuleden daha da güçlü. Ben yaptım. Ne? Sen ne ara yaptın? Yaptım işte. Vay be arkadaşlar Tarık direkt yaptı. Şimdi ben de yapacağım arkadaşlar inşallah. Dur bakalım. Ulan ne oluyor arkadaşlar, ne oluyor? Garip garip şeylere bastım. Bakın abi direkt 40 kata çıktık. Şimdi arkadaşlar kulemizi 2500 şeyde direkt arkadaşlar demirden yapacağız. Demirden kule arkadaşlar daha da güçlü ve yıkılmaz. Evet kanka doğru söylüyorsun. Demirden yapalım bence. Evet arkadaşlar 2500'ümüz oldu. Hemen arkadaşlar buradan demirden yapalım. Demir kule 2500 bloğu verdik. Evet arkadaşlar demir kulemiz hazır. Ha baksana ben ne kadar yükselttim kulemi. Oy Tarık sen ne yaptın? Durun bakalım arkadaşlar ben de kulemi inşa ediyorum. Şöyle 3, 4, 5 saniyede bir tane zemin geliyor arkadaşlar. O kadar hızlıyız ki şu anda. Vallahi Tarık hayvanların bayağı bir önemi var biliyor musun? Evet kanka hayvanlar çok önemli. Yani petler bu oyunda sana çok güzel güç veriyor. Evet Tarık gerçekten de doğru söylüyorsun. Aa arkadaşlar Tarık ne yapıyorsun benim binamla? Binama izinsiz giremezsin. Ha kusura bakma özür dilerim. Baksana sen benim binama. Hı? Hı? Tarık sen nasıl diktin onu 2 dakikada? Ha eziksin oğlum sen. Ezik ezik. Arkadaşlar ya Tarık bana ezik diyor, görüyor musunuz ya? Allah Allah ne eziği Tarık, ben ezik falan değilim. Ha eziksin, benimle dalga geçiyordun ama ben seni geçtim. Vay be arkadaşlar Tarık harbiden beni geçmiş. Benim acil bir şekilde arkadaşlar 3500 bloğa çıkıp 3500 bloğa yumurta açıp arkadaşlar Tarık'ı geçmem lazım. Tarık seni geçeceğim, sen merak etme. Hı, geçersin inşallah. Hı. Geçerim geçerim sen merak etme. Hadi bakalım aşağı inelim arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi 3500 bloğu arkadaşlar yumurta açacağım. Hadi bakalım 3500 blok olmamıza çok az kaldı. Hadi bakalım arkadaşlar 3500'de açıyoruz. Hadi abi efsanevi. Of ya gene nadir geldi abi ya. Ha, ben 10.000 açacağım şimdi. Ne? 10.000 mi açacaksın? Evet 10.000 açacağım, görürsün. <gasps> Nasıl ya? Nasıl 2 dakikada 10.000 açabilirsin? Açacağım işte, bildiğini açacağım. Allah Allah. Arkadaşlar inanamıyorum. Tarık 10.000 açacak. Tarık hiç inandırıcı gelmedi, haberin olsun. İnanmıyor musun? İnanmam Tarık, ne 10.000 Allah aşkına. Sen 10.000 açamazsın. Sen 10.000 rüyanda göremezsin. Aa bak açıyorum şimdi. Oo arkadaşlar Tarık vallahi prolaşmış ya. Arkadaşlar bir bana bakın bir de Tarık'a bakın ya. Of of ne yapacağım ben? Aa bu arada blok koyma hızımız bayağı bir arttı arkadaşlar bu yeni hayvandan sonra. Ama benim biraz daha hayvana ihtiyacım var arkadaşlar. Bu kadar yetmiyor bana abi. Kulemi yapıyorum eyvallah da. Yani arkadaşlar Tarık benden daha hızlı yapıyor. Ha, ben sana daha da hızlı yapıyorum. Şu an benimki de hızlı ama arkadaşlar biraz daha. Ya keşke o kutudan efsanevi çıksaydı. O kutudan efsanevi çıksaydı iyiydi arkadaşlar. Çıkmadı ama çok şanssızız. Aa bana 10 binlikten efsanevi çıktı.
Ya Tarık bırak yalanları ya. Ha? Arkadaşlar Tarık harbiden çok hızlı yapıyor kulesini. Efsanevi çıkmış olabilir. <gasps> Oh, Tarık efsanevi çıktı. Ha, bana efsanevi çıktı. Oo, arkadaşlar Tarık çok hızlı yapıyor. Benden daha da hızlı yapıyor. Nasıl olabilir? Ha, çünkü bana efsanevi çıktı. Oho arkadaşlar nasıl olabilir ya? Of. Neyse abi moral bozmaya gerek yok. Moral bozmaya gerek yok arkadaşlar. Şimdi ben bu kuleyi o kadar uzun yapacağım ki arkadaşlar aya kadar geçeceğiz arkadaşlar. İnşallah ben bu kuleyi aya kadar uzun yapacağım. Bakalım neler olacak. Ana kule büyüdükçe Ferited ailesi baksanıza uzaya çıkıyoruz arkadaşlar. Şu anda gece oldu hava. Evet az önce gündüzdü. Tarık ne oldu, yetişemiyorsun bana. Yetişeceğim, sen merak etme. Bakın arkadaşlar şurada birisi daha var. Baksanıza o da kulesini inşa ediyor. Ben de şu an inşa ediyorum. Baksanıza abi şu anda aya çıktık yani, bildiğiniz aya gelmedik de yani uzaya çıktık arkadaşlar. Az kaldı aya gelmemize. Bakın solda gözüküyor zaten. Of kulemiz bayağı bir büyük oldu abi. Biz nereye geldik böyle ya? Amacımız ama arkadaşlar direkt ayı da geçmek. Bakın ayı geçtiğinizde arkadaşlar ooo bazıları var. Direkt kulelerini inşa ediyorlar. Bakın solda gözüküyor. Çok hızlı bir şekilde inşa edebiliyorlar. İnşallah arkadaşlar biz de o kadar hızlı olacağız. Arkadaşlar şu anda solda bayağı bir ilerledik. Baksanıza arkadaşlar daha ne kadar gideceğiz böyle ya? Oğlum sen bayağı bir ilerledin. Evet arkadaşlar 200 kata geldim ben. Bildiğim benim kulem 200 kata çıktı abi. Bakın 192, 193, 94, 95. Abi 200 kata şu anda tam gaz gidiyoruz. Sanırım arkadaşlar sınır 256. Evet Minecraft'takiyle aynı olabilir. Bakalım arkadaşlar öyle mi? Evet. Oo Minecraft'taki sınırın üstüne. Tarık bayağı fazla gittik abi. Benim 10.000 bloğum oldu. Ben bu arada Tarık ne yapacağım biliyor musun? Ne yapacaksın? 10.000 arkadaşlar 10.000'lik yumurta açacağım. Bakalım arkadaşlar 10.000'lik yumurtadan ne çıkacak? Nerede 10.000'lik yumurta? Nerede 10.000'lik yumurta? Aha işte burada arkadaşlar. Hadi abi mistik çıksın. Abi yalvarıyorum mistik çıksın. Oo efsanevi çıktı. Efsanevi çıktı, efsanevi çıktı. Tamam o da iyi. Tamam süper süper süper. 2.5 veriyor arkadaşlar. Süper. Hemen şunu takalım. Tamamdır abi. Mükemmel mükemmel. Şu anda var ya abi Tarık ben o kadar hızlandım ki. Ciddi misin? Evet Tarık artık daha da hızlı. Bak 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 bak. Of of of. Ne kadar hızlı yapabiliyorum. Şuna bakın arkadaşlar. Daha da hızlandım. Şimdi 10.000 bloğa ulaştım arkadaşlar. Bakın 200 katlı oldu binam. Şimdi bize verilen bedava hediye açacağız arkadaşlar. Bakalım bedava hediyeden ne çıkacak? Açıyoruz. <gasps> Abi bir tane hayvan çıktı ve 250 blok kazandım. Bakalım arkadaşlar ne çıktı? Yarasa çıkmış arkadaşlar ve 1.5. Ya abi 1.5 ne ya? Of, 1.5 da fazla değil ki. Neyse arkadaşlar şimdi 10.000 bloğa 10.000'lik yumurta açacağım. Mistik çıkarsa arkadaşlar vallahi yaşadık. Mistik çıkarsa yaşadık arkadaşlar. Haydi abi. Haydi abi mistik. Aa, gene efsane çıktı ya. Kapatıyorum ben onu ya. Kapatıyorum onu ya. Allah Allah. Ben video bitiriyorum arkadaşlar ya. Olmaz böyle şey ya. Ne kadar şanssızım arkadaşlar. Her neyse bir videonun daha sonuna gelin Ferited ailesi. Eğer bu oyuna devam etmemi istiyorsanız arkadaşlar lütfen video like atın. Kanalımıza abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar kanala abone olun ve bildirimleri açın. Sağda solda giden video var. Tıkla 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 tıkla. Sağda solda giden çıkan videoya lütfen tıklamayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Bakın kulemiz çok büyüdü. Ana yıkıldı neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.